Ne çıktı bugün?
Gelme, gelme, yaklaşma.
Nasıl yok ya, nasıl yok? Bence beceremiyorsunuz siz bu işi.
Kırık orası, git.
Çıkmadım. Ne çıktı?
Oo.
Ne çıktı?
Oo.
Sapık mısın acaba sen? İndir beni.
Bu mevsimde yüzesin varsa buyur atla.
Çok saçmaymış. İnsan oraya bir şey koyar.
Kızım bu havada seni koysam sabahtan akşama kadar uçarsın ha. Kafanı gözünü kıracağım, bir de zatürre olacaksın. Bir teşekkür bile yok artist.
Teşekkür akşama.
Rastgele rastgele.
Eyvallah. Al bakalım. Ferdi müdür sipariş etti. Denizden sipariş.
Eyvallah.
Eyvallah.
Hadi rastgele. Hareketi kes hareketi.
Çok etkileyici.
Hadi yürü yürü.
Nereye? Onlar bana.
Allah Allah.
Babana söz verdim. Akşam yemek yapacağım.
Hazır mı dükkan?
Dükkanda değil, evde.
Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya. Vallahi babam var ya evlatlıktan atacak beni sayende. Hep isterdi biliyor musun böyle güzel bir kızım olsun. Babacığım babacığım diyen bir kızım. Aha buldu.
Haklı adam. Sen hiç aynada kendine bakıyor musun? <laughs> Sen senin evladın olsan sen kendini evden atarsın.
Yapma ya.
Aa dursana be bir dakika. Elindekine bakayım. Ha benim dükkandakinden değil mi o?
Terim soğuyor hadi.
Ha sen ondan o gün ona baktın. Fener'e ilk geldiğim yıllarda almıştım. Çok tatlı bir kız yapıyordu. Sonra eve de alayım diye gittim de kızı bulamadım bir daha. Ah. Hadi madem tenin soğudu atayım seni.
Eyvallah.
Ha koşarak gideyim diyorsun. Belki mahallede bastığı yeri bilmeyen başka kızlar da vardır. Kahramanı mısın sen mahallenin ya? Tebrik ederim Nilüfer. Sana adamdan uzak dur diyoruz. Sen adama kahraman diyorsun. Neden? Çünkü geri zekalısın. Şakadan da anlamıyor zaten. Domuz. Ah Nilüfer ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.